Hani hatırlıyorsunuz üstadımız Eskişehir hapishanesinin penceresinde bir Cumhuriyet Bayramı'nda diyor oturmuştum. Baktım diyor lise mektebinin büyük kızları onun avlusunda gülerek raks ediyorlar. Birden manevi bir sinema ile bir perde açıldı. O kızların diyor talebelerin 50 sene sonraki vaziyetleri bana göründü. Ve gördüm ki o 50-60 kızlardan ve talebelerden diyor 40-50'si vefat etmiş. Kabirde azap çekiyorlar. 10 tanesi ihtiyarlamış, çirkinleşmiş, gençliğinde iffetini, namusunu muhafaza etmediğinden sevmek beklediği nazarlardan nefret görüyorlar. Onların o acınacak hallerine ağladım diyor. Hapishanedeki bir kısım arkadaşlar benim ağladığımı işitmişler, geldiler, sordular. Ben dedim şimdi beni kendi halime bırakınız, gidiniz. Sonra üstadımız diyor ki nasıl ki bu yaz ve güzün arkası bak nedir? Kıştır değil mi? Yaz, sonbahar, arkası mutlaka kış. Gençlik yazı, ihtiyarlık güzünün arkası kabir ve berzah kışıdır. Mutlaka böyle. Kanun bu yani. Sonra ne diyor? O diyor ehli gaflet, ehli sefahat, ehli dalalet diyor. 50 sene sonraki vaziyetleri şimdi gösterilse o eski zaman şu ana getirilebiliyor mu? Evet. Üstadımız diyor ki öyle bir şey olsa ki istikbal şu ana getirilebilse ne olacak? O günahkar insanlar, o dinden imandan uzak olan insanlar, o ilerideki vaziyetleri şimdi görseler ne yaparlar abi? Aa, ne diyor? Teellümlerle, nefretlerle o eski vaziyetlerine ağlayacaklardı. Ne yaptık biz? Allah Allah.